Bir gün uçakla bir şehirden başka bir şehre gidiyordum. Ancak havadayken birden sarsıntılar başladı. Yıldırım çarpması sonucu uçakta bir arıza oluştu ve ciddi arızalanan uçak en yakın havaalanına inmek zorunda kalmıştı. Bu havaalanında da pek çok kişi çalışmıyordu. Çünkü yedek bir limandı. Pilota sormuştum uçağın yapılması ne kadar sürer diye ve 10 saatten fazla, yani bayağı süreceğini söyledi. Ben çok bekleyemeyeceğimi söylemiştim. Gideceğim yere mutlaka yetişmem lazımdı. Oradaki görevliler gideceğim şehrin 6 saat uzakta olduğunu ve istersem araba kiralayıp gidebileceğimi söylediler. Ben de iyi fikir deyip alelacele yola çıktım. Ama aksilik bu ya, bu sefer yolda da çok şiddetli yağmurlardan ve sisten göz gözü görmüyordu ve selden dolayı da araç gidemez olmuştu. Sellerden kurtulmak için sürekli yol değiştiriyordum. Nihayet yol kenarında bir ev gördüm. O eve gidip namaz kılarım, bir şeyler yerim, sonra devam ederim diye düşündüm. Kapıyı çaldım ve yaşlı bir kadın kapıyı açtı. Durumu anlattım. İşte böyle böyle oldu diyerek. Namaz kılacağım bir yer lazım dedim. Yaşlı kadın beni buyur etti ve namazımı kıldım. Yaşlı kadın bana yiyecek bir şeyler hazırlamıştı. Onları atıştırdım, çayımı yudumlarken yaşlı kadın namaz kılıp canı gönülden uzun uzun dualar ettiğini fark ettim. Dikkatle baktığımda kadının zaman zaman bir beşiği salladığını ve beşikte küçük bir çocuğun hareketsiz durduğunu da görmüştüm. Tam ayrılacakken her şey için teşekkür ettim. Merakımı yenemediğimden yaşlı kadına bu çocuk kimin? Çocuğun nesi var? Diye sordum. Yaşlı kadın hem annesinden hem de babasından öksüz ve yetim olan torunumdur. Ağır bir hastalığı var. Bölgedeki her doktora gittik ve hiçbir doktor çaresini bulamadı. Bize dediler ki bu hastalığın çaresini bulabilecek tek bir doktor var. Çaresi ondadır dediler. Ancak o doktor çok uzakta olduğu için ve ona ulaşmak imkansız olduğundan birkaç gündür Allah'a dualar ediyordum ki Allah bu çocuğun işini kolaylaştırsın. Ben tekrar sordum. Anneciğim, o ulaşılamayan doktor kim? O doktorun adı İşan Hüseyni'ymiş dedi. Ben şok olmuştum ve gayri ihtiyarı ağlamaya başladım. Şokum ve ağlamam sakinleştikten sonra kalk anacığım kalk. Allah senin dualarını kabul etti. Senin o duaların öyle yıldırımlar çaktırdı ki benim uçağımı zorla yere indirdi. O duaların öyle seller akıttı ki yolumuzu değiştirdi ve sonunda beni size ulaştırdı. Doktor İşan Hüseyni benim.
Allah'ın kullarına istediğine ulaştıracağına ve canı gönülden dua edenlerin dualarını kabul edeceğine şimdi kalpten iman ettim.